yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir köşe yazısı. Egemenlik refleksi test edildi. Bu defa organize bir şekilde geldiler. Hani denir ya, küfür tek millettir. Haçlı ruhu kanlı canlı bir şekilde karşımızda duruyor. Hilal ise en çok sırtından bıçaklanıyor. İçinden geçtiğimiz süreç sıra dışı ve tarihi yeniden yazdıracak türden. İşte o nedenledir ki ülke sathında saflar ikiye ayrıldığında iki tarafta da hiç olmaz dediğimiz insanlar yan yana gelebiliyor. Cumhur İttifakı'nın ana motivasyonu bayrak ve milli çıkarlar uğruna yürütülen süreç. Millet İttifakı'nı bir araya getirense Erdoğan düşmanlığı. İşte bu kindarlık en olmaması gereken zamanda bile ulusalcıyım, milliyetçiyim diyeni alıp Amerika Birleşik Devletleri'nin yanına savurabiliyor. Feraset ve basiret hak getire. Peki ne yaşandı? Gezi olaylarını organize etmekle suçlanan ve hakkındaki beş dosya konusunun yargı süreci devam eden Osman Kavala için kopartıldı tüm fırtına. Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği on ülke Almanya, Fransa, Danimarka, Hollanda, İsveç, Finlandiya, Kanada, Norveç, Yeni Zelanda büyükelçileri Kavala'nın serbest bırakılması için ortak bildiri yayınladılar. Bildiri Türkiye'nin iç işlerine müdahale anlamı taşıyordu. Türk yargısına talimat verme gayreti taşıyan bu yaklaşım ülkemizin egemenliğini hiçe sayıyor ve adeta büyükelçiler üzerinden milletimize sömürge muamelesi yapılıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yaklaşımı kabul edilemez olarak gördü ve çok sert cevap verdi. Büyükelçilerin istenmeyen adam ilan edilerek ülkelerine geri gönderilmesinin talimatını verdi. Bunun üzerine önce A B D, daha sonra da diğer ülkeler geri adım attılar ve Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesi gereği Türkiye'nin iç işlerine karışmadıklarını söylediler ve konu kapandı. Böylelikle Erdoğan'ın kurtlarla dansından bir sahne daha izlemiş olduk. Olayın üç boyutu var. Erdoğan'ın başarısı. Kabul edelim, çoğu kimse bu gelişmelerin bir aksiyonla son bulacağını düşünüyordu. Felaket senaryoları dilden dile dolaşıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu süreçte devlet başkanı olarak yapılması gerekeni yaptı. Çünkü egemenlik ve bağımsızlık söz konusu olduğunda bu millete korkaklık asla yakışmazdı. Lider onurlu bir duruş sergiledi, millet arkasında hazır olda bekledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği Batı İttifakı bir kere daha milli reflekslerimizi test etti. Bugün Kavala'yı bırak diyen ertesi gün Demirtaş'ı gözüne kestirirdi. Ardından Suriye'den çekil der, Doğu Akdeniz'den kovalar, bir de bakmışsınız bir avuç toprağa hapsolmuşsunuz. Dolayısıyla bu işler şakaya gelmez. A B D Türkiye'nin ciddi ve net tavrını gördü ve geri adım attı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise şerefli duruşuyla bir kere daha tarihe geçti.
Batı'nın organize hali. Öyle anlaşılıyor ki büyükelçileri Amerika Birleşik Devletleri organize etmiş. A B D'de ise Biden yönlendirmeyi yapmış. Ortaya çıkan tablonun Türk milletinde oluşturacağı atmosferi tahmin edememeleri hayli ilginç. Çünkü kolektif hafıza çok canlı. Topluca harekete geçmeleri belki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ürkütmek içindi ama tutmadı. Aksine toplumda on beş Temmuz ve İstiklal mücadelesi duygusuna çağrışım yaptı. Testi nasıl değerlendirirler bilmem ama kendilerini dünyaya rezil ettikleri çok açık. Değişen dünya koşullarında, çeşitlenen güç merkezleri kapsamında artık daha fazla ahmaklık yapmazlarsa kendilerinin iyiliğine olur. Muhalefetin acıklı hali. Batı İttifakı geri adım atmadan önce büyükelçilerin yargıya müdahalesine haklılık payı çıkaran Kılıçdaroğlu, Akşener, Karamollaoğlu, Buldan, Gül vesaire çoğu A İ H M'in kararına işaret etti. Oysa A İ H M'in kararlarını uygulamayan Yunanistan için kimse ses çıkarmıyordu. Bu noktada ülkesinin yanında doğru bir duruş sergileyemeyen muhalif kanat topluca sınıfta kaldı. Erdoğan düşmanlığı milli meselelerde gündem olamaz. Duygular siyasete yön veriyorsa orada devlet yönetimine talip olunamaz. Millet bu süreci gözlemledi ve Millet İttifakı ciddi anlamda puan kaybetti. Edirne'yi Enver alacağına Bulgar alsın anlayışı dün de yanlıştı, bugün de yanlıştır. Olaylar sonrasında medya ve akademideki devşirmeler ve müstemleke sevdalıların hali ise tam olarak ibretlikti. A B D'nin geri adım atmasına o denli sinirlendiler ki acıklı halleri sosyal medyada alay konusu oldu. Küçük elçiler lafını duyarsanız bu hikayeyi hatırlarsınız.